Merhaba arkadaşlar, ben Feyyaz. Şimdi sizlere Minecraft Hexxit videosu çekeceğim. Size Minecraft çekeceğimi söylemiştim. Çektim de Wither Skeleton yapımı gösterdim. Yani orada maalesef mikrofonu nasıl takacağımı bilmiyordum. Meğersem çok basitmiş. İşte öyle yaptım. Şimdi daha demin bir kere yaptım. Burada tabii oyun oynarken video çektiğimde kırmızı çizgiler iniyor. Yeşil yeşil çizgiler seni kaplıyor. Resmen kare için alıyor seni ya. Ha? Yok böyle burayı kare için aldıydı. Bak resmen kare içindeydi. Şimdi fly diyelim. Daha demin bir daha çektim. O da boktan gitti. Sesim çok az çıkmış. Ses ayarlarını düşürmüşüm ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size Hexxit'te çektiğim yerleri göstereyim. İşte böyle bir şey yaptım. Yani böyle bir sürü eşya buldum. Biftektir, şudur budur budur şudur şudur, işte böyle elektrik staff bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar eğer bir tuhafınıza gidip de bir şey olursa ne bileyim işte böyle acıkmıyorsun sen diye bir şey demeyin. Çünkü bir şey yedim. Acıkıyor da bir şey yedim. Yani bir şey oldu. Daha demin de yedim ondan. Bilmiyorum herhalde. Ne yediğimi bilmiyorum ya. Elma mıydı? Unutuyorum ben her şeyi. Ne yapayım? Unutkan. Yaşlıyız. <laughs> Yaşlı gibi hissediyorum kendimi. Bazen. Çok yorgun. Bitkin. Tüh diyoruz artık yani. Şimdi arkadaşlar bir Hexxit videosu çekeyim dedim. Bir kale falan araştıralım ya. Bir bakalım. Şurada kule var, onu hallettim ben, merak etmeyin. Çok merak etmeyin yani. Hiç merak etmeyin. İşte çekiyoruz. Allah yürü lan. Elektrik. Yani staff oldu böyle. Böyle bunu böyle şu yani karışım oluyor ya. Onları daha neydi işte o şeyler oluyor neydi? Kuleler. İşte oradan bulan işte şu odun karlı işte o yer benim eski evimdi. Bazen map yüklenmeyebiliyor, o yüzden 2 dakika bekliyoruz, 2 saat yani. Bir devam edelim o zaman. İşte şurada mesela, şurada bekliyor bak. Bak oyun şöyle yapıyor. Bak bak görüyor musun? Bak bak boşluk. Dünyanın sonu yani. Dünyanın sonuna geldik. İnanılmaz bir şey. Allah belanı. Oy. Oh, ben bir tuhaf oldum ya. Map yüklenince de acayip bir hisse kapılıyor insan ya. Aha, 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 aha. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunun nedeni nedir bilmiyorum. Spawnerlar bozuk. Bak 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 bak. Şimdi bekliyorum.
Şunların içindeki çaldan. Doğmuyorlar. Ben doğmasını istiyorum. Savaşmak istiyorum yani. Bu şeyler falan oluyor. İşte Walker'lar, işte ne bileyim Hydra bir şeyler oluyor. Böyle örümcek, zombi, bir de skeleton. O skeleton oluyor. Skeleton oluyor, evet. Kılıç skeleton oluyor. Yapıyorum, olmuyor bir türlü, yani yapıyorum, uğraşıyorum, böyle araştırıyorum. Ama bir türlü bunun çözümünü bulamadım. Eğer bildiğiniz bir şey varsa yardım etmenizi rica ediyorum. Yani neden oldu hiçbir fikrim yok. Önceden ne zombi vardı, bir şey vardı, her ne bileyim işte savaşıyordu, sana ok atıyordu. Ok atmalarını bile özledim be. Valla. İyi adamdılar. Ne iyi adamı lan. Öldürüyorlardı. Sinir oluyordum vallahi. Skeletona özellikle. Skeletonu öldüremiyordum. Sağa kaçıyorum, sola kaçıyorum. Yine vuruyor adam, keskin nişancı. Allah. Keskin nişancı diyorum ben. Ali diyorum ona. Ali. Şu water bilmem ne bilmem ne. Altına vuru falan almıyorum ya. Yediğim şeyden dolayı bir türlü. Acıkamıyorum. Acıkmak da istiyorum ya. Sahte mi oldun ya? Hiçbir şey yapmadım. Oynuyorum. Sadece oynuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece oynuyorum. Ha, finale geldik. İşte burada Battle Tower Golem çıkıyor. Çıkmıyor şimdi. Ya üf. Bu ne? Bu ne? Ha, Yellow Chocobo. Bu ne Allah aşkına ya? Allah'ım yarabbim. Allah. Bir bakalım bir şu gemiye. Her taraf gemiyle kaplı arkadaş. Birazdan siz göreceksiniz bakın. Bunlar oluyor. Tabii ki de olacak zaten. Aha çıktı. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Of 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 of, öldürdüm. Oo, salak salak. <laughs> Hani ya içim bulan. Aa, başım dönüyor. Lan ne oluyor bana? Allah, başım dönüyor. Yemin olsun başım çok kötü döndü ya. Allah.